Öğle yemeğimi yedikten sonra Magnolia yiyorum. Ama odamda. Şimdi deniyoruz. Ha bu arada arkadaşlar, ben ilk defa deneyeceğim bu Magnolia'yı. Magnolia adını duymuştum ama tadını ve kokusunu hiç duymadım. Şimdi annem bunu yemiş ama çok beğenmiş. Bakalım annemin yediği kadar var mı yok mu? Bunu şimdi bu videoda öğreneceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi kapağı açtım. Şimdi tadım zamanı. Hemen deniyorum arkadaşlar. Gerçekten dedikleri kadar var mı yok mu? Aa, toz gibi bir şey arkadaşlar. Ne bu? Leblebi tozu bu. Ay. Ay, bana bir şeyler oluyor. Ay, bana bir şeyler oluyor. Hayatımda yediğim en güzel şeydi arkadaşlar. Denemeyi unutmayın. Denemeyenler hemen denesin. Ay, kalp krizine giriyordum bu yemekten. Neyse, ben size bir günü devam ediyorum.